Ha görüyor musunuz? Adamın niye malını alıyorsunuz dayı?
Beni öldür o zaman, vallahi öldür beni burada ya. Yemin ederim ben kendimi öldüreceğim, vallahi öldüreceğim.
Tamam abi. Tamam.
Kardeşim bıraksana. Ya Ali abi beni öldür, silah çek beni öldür ya. Ali abi beni öldür.
Tamam abi tamam. Dur ben bunu her yere atacağım. Bunu bilecek.
Ali abi.
Ekmek yemesin bu adam. Tamam abi.
Ali abi yemin ederim bak kendimi öldüreceğim bak. Kamera çekiyor bak. Götürme. Bak abi çok kötü şeyler yapıyorsunuz bak. Bak.
Abi böyle olamaz bak. Böyle olmaz. Bu ekmektir. Bu Konya Büyükşehir Belediyesi bunu yapamaz abi. He.
Ali abi bu.
Bu adam hırsızlık mı yapsın? Bu terörist değil, terörist değil.
He?
He?